Küresel pandemi koronavirüs e, ülkemizde de halen devam ediyor. Öte yandan da sonbahar mevsimine girdik, yani grip mevsimine girdik ve diğer hastalıklar da var. Peki önümüzdeki süreçte e, vatandaşlar nasıl e, kıyaslayacaklar ve ayırt edecekler koronavirüsle gribi? Neler yapmalı?
İnfluenza ve e, korona arasında nasıl bir sıkıntı e, göreceğiz, nasıl birliktelik göreceğiz? Geçen sene çok ağır bir kış döneminde influenza pandemisi yaşadık. Çok ciddi anlamda sıkıntılar, yoğunluklar yaşadık. Tam o bittikten sonra ilk korona vakaları tespit edilmeye başlandı. Dolayısıyla influenza yani grip hastalığıyla korona hastalığının bir arada oluşunu biz henüz yaşamadık. Ne yapacağını çok net bilmiyoruz ama bu konuda öngörülerimiz var. E, influenza zaten başlı başına bir sorun. Yani ciddi anlamda yüksek ateşle seyreden, işte yine korona gibi e, risk gruplarında astım, şeker hastalığı, K O A H, nefes darlığı, kalp hastaları, kemoterapi gören hastalarda zaten çok ciddi sıkıntılara yol açan bir virüs salgını. Bunun üzerine yine aynı risk gruplarını seven ve e, özellikle akciğer tutulumuyla seyreden bir korona hastalığı yaşayacağız. Kişisel fikrim iyi bir sonuç olmayacağı konusunda. Çünkü yani tanılarda sıkıntı yaşayacağız. İnfluenza için bir takım testler var. Korona için de bir takım testler var ama bu testlerin yani yüzde yüz doğruluk konusunda zaten bakanımız da söylüyor. Testin alınma yöntemi, testin uygulanış şekli, hastadan kaçıncı gün aldığın, çalışma yöntemi, saklama koşulları vesaire. Bu testlerin doğruluğu ve güvenilirliği konusunda şüpheler var. Hekimler zaten her zaman laboratuvar ve tanı testlerinden çok önündeki hastanın klinik bulgularına, kendi buldukları klinik bulgularına dayanarak tedavi yaparlar ki Türkiye'de de korona tedavisi alan hastaların neredeyse yarısından fazlası hekimlerin bizzat kendi deneyimlerine göre tanıyı koyduğu, laboratuvarla, görüntülemeyle tanıyı koyduğu vakalar. Dolayısıyla testin pozitif ya da negatif olması bizim önümüzdeki hastaya bakarak değerlendireceğim bir kriter. E, influenza ve koronanın e, bir arada olması öncelikle hangisiyim, hangisi olduğum konusunda bir takım sorulara yol açacak. İnfluenza konusunda bizim bir takım ilaçlarımız var, kullandığımız bazı ilaçlar var ama korona konusunda tüm dünyanın da bildiği gibi net, spesifik, hedefe özgü bir tedavi şekli yok. E, bu konuda özellikle influenza salgını başladığında e, korona ile beraber e, bu sürecin daha sıkıntılı geçeceğini öngörüyoruz. E, işimizin biraz daha zorlaşacağını düşünüyoruz. Aşı konusunda da e, birkaç şey söylemek istiyorum. E, geçen sene aşı ile ilgili bir e, yazım olmuştu. E, Türkiye'ye aşının çok sınırlı geldiğini, bunun özellikle kur farkından kaynaklanan bir takım sıkıntılar olduğunu ve çok az geldiğini söylemiştim. Bu sene de benzer sorun olacağını öngörüyoruz. Çünkü işte grip aşısı üreten iki üç firma diyor ki geçen sene ne kadar verdiysek ülkelere bu sene de o kadar vereceğiz. Yanılmıyorsam geçen sene Türkiye'nin bu aşı firmalarının aldığı aşı sayısı iki milyon civarındaydı. Bu sene de iki milyon, üç milyon, iki buçuk milyon ne kadarsa aşı geleceğini tahmin ediyorum. Yani Türkiye'de seksen seksen bir milyon insanın olduğu bir ülkede iki iki buçuk milyon doz aşının E, yani sadece risk gruplarına bile yetmeyeceğini düşünüyorum. E, bu da beni endişelendiriyor. Öyle bir e, endişe var ki yani herkes grip aşısı olmak, herkes işte bir takım ilaçları almaktan bahsediyor. Bence risk gruplarına bile grip aşısı bulmakta sorun çekeceğiz. Umarım yanılırım. İkincisi yine aile hekim arkadaşlarımdan e, takip ettiğim kadarıyla e, özellikle zatürre aşısı diye adlandırılan aşıya karşı çok ciddi bir şey var, talep var. Bu aşı da tıpkı grip aşısı gibi belli risk gruplarına yapılması gereken aşı. Duyuyoruz eczanelerde insanlar aşılara sıraya duruyor, bu aşıları temin etmeye çalışıyor. İnsanların böyle kendi bireysel e, kurtuluşlarını araması bu konularda e, anlaşılır bir şey, anlaşılır bir kaygı ama e, eğer böyle bir pandemi atlatacaksak toplumsal bir dayanışma içinde olmalıyız. E, risk gruplarındaki insanların e, bulamadığı aşıyı başkaları parayla temin edip yaptırıyorsa bu haksızlık. Yani ben mesela kendi adıma söyleyeyim. İnfluenza aşısı bulabilirsem her sene yaptırmaya çalışırdım. Bulabilirsem yaptıracağım ama e, zatürre aşısı yaptırmayı düşünmüyorum. Kendim bu risk grubunda tanımlamıyorum. Sağlıkçı olmama rağmen tanımlamıyorum. Ama bu risk grubunda olan bir sürü insan bu aşıyı bulamıyorsa ve sağlıklı olan insanlar ileride hasta olursak korunuruz diye düşünerek bu aşıyı yaptırıyorsa da bu yani bence bu ülkedeki toplumsal dayanışmayı zedeleyen şeyler bunlar. O yüzden hekimler bu aşıların kime öncelikli yapılması konusunda bilgi, beceriye, deneyime sahip insanlar. Lütfen bu konuda yani görüyorum, o haberlerde okuyoruz. Sağlık ocaklarına, aile hekimlerine gidip aşı yoksa şiddete varan sertlikler, kızgınlıklar, öfkeler olduğunu söylüyor hekimler ve bunlar rahatsızlar. Bu bir çeşit yani mesleki anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Hem koronayla savaşıyoruz hem sağlıkta şiddetle uğraşıyoruz. Aşı konusunda da üzülmek gerekiyor. Çünkü maalesef yani bu ülkede aşı üreten Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü yani geçmiş zamanlarda kapatıldı. Türkiye aşı üreten bir ülkeydi ve grip aşısı üretme teknolojisine sahip olmak üzereyken e, maalesef aşıya da mahkum bırakıldık. Türkiye'de aşı üreten, dünyaya bir dönem aşı satan bir kurumdu. Aşı yüzde yüz çözüm değil ama yani kendi ülkemizin ürettiği bir aşıyı şimdi yurt dışından bulmakta bile sıkıntı yaşıyoruz. Bu da geldiğimiz durumu özetler belki de.